Boya kalemi.
Sekiz elli lütfen.
Ayrıca fotoğraf üzerine yazabilen şu kalemlerden bir tane istiyorum.
Keçe uçlu kalem mi?
Hı hı.
Keçe uçlu kalem kalmadı ama bu özel kalemler çok daha iyidir. Çünkü bir hata yaptığın zaman silebilirsin.
Ben keçi uçlu istiyorum.
Kalmadı dedim ya.
Bakar mısınız? Bunu da almak istiyorum.
Bu resimleri ne yapacaksın?
Kızlar benden imzalı fotoğraflar istedi.
Ee?
Ünlülerin fotoğrafları işte. Ve eğer hepsi imzalı olmazsa eminim beni öldürürler. En çok istedikleri fotoğraf da Sandra'nınki.
O aptal kız mı?
O aptal dediğin çok ünlü bir oyuncu.
Sen de mi oyuncu olmak istiyorsun?
Saçmalama.
Aynanın önüne geçip havalara giriyorsun ya. Bir de şu şarkı var. Seni seviyorum, seni seviyorum.
Sen nereden biliyorsun?
Yeni periskopum sayesinde odandaki her şeyi görebiliyorum.
Seni alçak.
Seni seviyorum, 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 seni seviyorum.
Ha. Öyle olsun. Seninle bir daha asla konuşmayacağım.
Yine nerelerdeydin? Eşyaları arabaya taşıman gerekmiyor muydu? Sana söylediklerimi yapmadığın için evde kalacaksın. Böylece belki ev ödevini de bitirirsin.
Anne, ama beni de götüreceğine söz vermiştin. Lütfen beni de götür.
Neden bu kadar ısrarcısın?
Çünkü görmek istiyorum.
Orada ilgi çekici bir şey yok.
Götüreceğine söz vermiştin.
Pekala öyle olsun. Ödevini altıya kadar bitir götüreyim. İyi günler.
İyi günler.
Buyurun.
Teşekkür ederim.
Bu ne anne?
Onu adını ve adresini yazarak doldurmalısın. Eğer o kart olmazsa seni binadan dışarı atarlar.
Unutma Yola, burası bir televizyon, evinin bahçesi değil. Sakın stüdyolara girip bir şeylere dokunayım deme, anladın mı? Sen en iyisi benim yanımdan hiç ayrılma. Yola, yanımdan ayrılma dedim, gel hadi.
Bugün stüdyoda otuz kişi olacak. Sandviçleri hemen hazırla, olur mu? Oyuncular ayrıca salata da istiyor. Tabii çay ve kahve de olmalı.
Anne, adresimizi yazmamız şart mı?
Bu çocuk da kim böyle?
Bu benim kızım, bana yardım etmeye geldi.
Ama sakın stüdyoya girmesin, tamam mı?
Tamam. Pekala, bunları al ve bütün masaları iyice temizle. Hı?
Hı hı.
Nereye Sandra?
Bir şeyler içeceğim.
Ama hemen dön, tamam mı?
Vay canına.
Kimse yok mu? Merhaba. Lanet olsun, buraya kimse bakmıyor mu? Görevli sen misin?
Aslında annem ama istediğiniz şey neyse ben de verebilirim.
Orman meyveleri kokteyli.
Ne?
Orman meyveleri kokteyli. Şu mavi olan işte bu. Neden bakıyorsun?
Bunu imzalayabilir misiniz?
İmzalamak mı? Hayır, olmaz.
Neden?
Menajerimin emri böyle. Tamam. Ver şunu bana. Ne kadar çirkin çıkmışım. Kalemin var değil mi? Al, odana as, olur mu?
Sandra gel artık. Aa! Sandra yüzüne ne oldu böyle?
Yüzüme mi?
Delirdin mi sen? Bu sakalı yüzüne neden taktın?
Ben sakal falan takmadım.
Andre hemen buraya gel.
Çıkarın şunu, hemen çıkarın şunu.
Ne var, ne oldu?
Şunun suratının haline bakar mısın?
Olamaz, aklını mı kaçırdın sen ha?
Hemen çıkar şu lanet olası sakalı.
Bunu neden yaptın?
Aa! Bırak sersem şey!
Nereye?
Yeter artık. Yeter! Tanrım. Böyle kaprisli biriyle çalışılmaz. Başka birini bul.
Ama çok önemli bir rolü vardı.
Senaryoyu değiştirsinler. Piranalar ona saldırdığı için estetik ameliyat geçirmek zorunda kalmış olsun. Ne bileyim, bir şeyler bulsunlar işte.
Aç şunu.
Hayır.
Aç şu havluyu dedim. Aç şunu diyorum Sandra.
Hayır, bırak beni. Hayır. Ah, ah.
Sakal nerede?
Ben eve gidiyorum.
Sandra buraya gel.
Hı? Vay. E, merhaba. Benim adım Yola. Yola. Benim adım Yola değil. <laughs>
<laughs> Adın ne senin?
Yola.
Hiç herhangi bir programa katılmış mıydın?
E, hayır.
Biraz önce yaptığın şeyi e, tekrarlar mısın lütfen Yola? Ha, nereye?
Yola, neredeydin sen?
Anne,
Dur ben tahmin edeyim. Girmemen gereken bir yere girdin. Hemen eşyalarını topla, eve dönüyoruz. Sandra yüzünden çekim yine iptal edildi. O kız şımarığın teki. Annesinin yerinde olsam televizyona çıkmasına asla izin vermem.
anne, sana çok önemli bir şey söylemem gerek.
Tamam tamam, daha sonra söylersin. Şimdi bu keki buzdolabına koy, böylece taze kalır. Alsana. Yola. Uyu artık.
Işığı lütfen kapatma.
Bir şeyden mi korktun? Korkma hayatım. Ben buradayım. İstersen ışık açık kalabilir. Bu akşam eve geç geleceğim. Okuldan gelince çorbanı ısıtıp içersin, hı?
Anne, ben de gelebilir miyim?
Hayır, bu imkansız. Hem senin okula gitmen gerek. Çıkarken kapıyı kilitlemeyi unutma, tamam mı?
Hı hı.
Hoşça kal.
Güle güle.
Vay. İmzalı resim mi istiyorsun? Menajerim bana imzalı resim vermemi yasakladı. Ama madem ısrar ediyorsun, bu defalık vereyim. Kim var orada?
Merhaba, biz televizyondan geliyoruz. Yola Korç'un evi burası mı? Merhaba.
Merhaba.
Mümkünse Yola Korç'la konuşmak istiyoruz.
Yola Korç benim.
Sen mi?
Evet benim.
Gördüğüm bu değildi.
Hı? Bu kızı tanıyor musun?
Evet, biraz tanıyorum.
Beni dinle. Bu kızı bulmamız gerek. Ona bir dizi filmde başrol teklif edeceğiz. Mutlu Mahalle dizisini bilirsin.
Peki evini biliyor musun?
Evini mi? Ee, tabii biliyorum, yanda oturuyor. Hemen çağırayım. Merhaba, beni arıyor musunuz, doğru mu?
Evet, bu o.
Dinle, buraya...
Her şeyi biliyorum. Yola söylediklerinizi bana anlattı.
Peki bizimle birlikte stüdyoya gelebilir misin?
Tabii gelirim.
Dur biraz dur. Seni yanımızda götürebilmek için önce büyüklerinden izin almak zorundayız. Ailen evde değil mi?
Ee, hayır, dışarıdalar ama anneme telefon ettim ve gitmeme izin verdi.
Onunla kendim konuşmam gerek. Bana telefon numarasını söyle.
Annem şu anda hiç kimseyle konuşamaz.
Ne yapacağız?
Annesine stüdyodan telefon edebiliriz. Hadi bin.
Süt ister misiniz?
Evet, lütfen Bayan Eva.
Yola, burada ne işin var? Özür dilerim. Montu kızımınkine çok benziyor da.
Stüdyoya bir bardak portakal suyu getirir misiniz?
Her şey tamam. Diyelim ki çok komik bir şey gördün. Tamam, teşekkür ederim. Şimdi de ağla. Şimdi de anne bana yardım etti.
Anne, bana yardım et.
Portakal suyunu getirdim.
Artık bizi yalnız bırakır mısınız lütfen?
Hadi iç onu. Ama ekşi bir şey içiyormuş gibi yap. Hem de çok ekşi.
Alo, e, iyi günler. Okul değil mi? Ben öğrencilerinizden Yola Korç'un annesiyim. Mümkünse kızımla konuşmak istiyorum. E, demek teneffüsteler. Peki, e, lütfen onu gördüğünüzde beni hemen aramasını söyler misiniz? Evet, aramasını bekliyorum. Hoşça kalın.
Bana bak. Burada yemek zorunda kaldığım pis şeyler yüzünden alerji oldum. Yüzümde tüyler çıktı. Sattığın bütün yiyecekler bayat. Ayrıca burası da çok pis bir kantin.
Benimle böyle konuşamazsın. Hem sen...
Nasıl istersem öyle konuşurum.
Çok iyiydi. Gerçekten harikaydı. Üstelik ben hiç kimseyi kolay övmem. Ama sen farklısın. Çünkü yeteneğin var.
Şimdi bu senaryoyu al. Ve ilk sahneyi iyice ezberle. Hazır olunca diğer oyuncularla prova yaparsınız, tamam mı?
Tamam.
Merhaba.
Sana da merhaba.
Gel Sandra, biraz konuşmalıyız. Gel hadi.
Biraz daha meyve suyu ister misin?
Ee, hayır, teşekkür ederim.
Sırt çantan çok güzel. Biliyor musun, benim kızımda da aynısından var.
Seni gerizekalı. Demek benim yerimi alacaksın. Demek yeni yıldız sen olacaksın. Annem böyle bir şeye asla izin vermez. Bekle ve gör.
Sandra, onu rahat bırak. Sana her şeyi bütün açıklığıyla anlattım. Bana kalırsa artık evine gitsen iyi olur. Sana bir taksi çağırayım.
Zahmet etme, annem beni alacak.
Artık soyunma odasına gel. Makyajın yapıldıktan sonra diğer oyuncularla provaya çıkacaksın. Gel hadi, senaryonu da al.
Çok güzel bir kız. Gözleri de harika.
Hı hı.
Söyler misin? Yoksa Sandra'yı benim yüzümden mi kapı dışarı ettiniz?
O bize sürekli sorun çıkarıyordu.
Ya ben de çıkarırsam?
Hayır, merak etme, her şey yolunda gidecek.
Yönetmenimiz seni çok yetenekli buluyor.
Artık sen de ünlü olacaksın. Senden imza almak için birbirlerini ezecekler. Bir düşünsene. Artık bir yıldızsın. Herkes senin yerinde olmak isteyecek. Nasıl buldun?
Alo? Evet benim. Eva Korç. Yola sınıfta değil mi? Belki bahçede ya da jimnastik salonundadır. Demek bugün okula hiç gelmedi ha?
Pekala, diğer oyuncularımızla tanış. Kaya Venert, Marek Turski.
Merhaba.
Merhaba.
Bana Marek de.
Dizimizde anne ve babayı oynuyorlar.
Rolünü ezberledin mi?
Ezberledim.
Senaryoyu bana ver.
Prova yapalım. Başlıyoruz.
Yönetmen başlayın dediğinde buraya otur. Annem ve babam bu kapıdan girdiğinde onlara hemen merhaba de. İyice anladın değil mi?
Evet.
Güzel, birazdan başlayacağız.
Doğru söyle. Kızım Yola'yı tanıyorsun değil mi? Sırt çantanda Yola'nın eşyaları var. Çantana nasıl girdiler? Yoksa onları kızımdan mı çaldın? Cevap ver.
Anne...
Bana neden anne diyorsun?
Anne, yoksa beni tanımadın mı?
Benimle dalga mı geçiyorsun sen?
Bunu sana kanıtlayabilirim, dur biraz.
Neler oluyor burada? Buraya izinsiz nasıl girersin?
Ben sadece onunla konuşmak istemiştim.
Aklını mı kaçırdın sen ha?
Çünkü o...
Genel prova biraz sonra başlayacak. Şimdi lütfen burayı terk et. Hadi.
Artık provaya başlayalım ha. Yerini alır mısın lütfen?
Hadi yerini almalısın. Burası. Tamam. Hazırız.
Pekala, oyun.
Merhaba hayatım. Merhaba hayatım.
Nereye gidiyorsun? Buraya gel. Yola! Nereye gidiyorsun? Hemen stüdyoya geri dön. Sana geri dön dedim.
Anne! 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 Anne!
Ona ne yaptın?
Bırak beni.
Yola'ya ne yaptın dedim, bana yerini söyle.
Tanımadın mı? Ben Yola'yım.
Sen mi?
Evet. Ama gördüğün gibi başka bir kıza dönüştüm. Ve şimdi de bu yüzden evime gidemiyorum.
İyi ama nasıl oldu bu?
Her şeyi dönüştürebilen bir boya kalemim vardı ama onu kaybettim ve bir daha asla eski halime dönemeyeceğim.
Yola! Yola! Neredeydin kızım? Kötü bir şey oldu diye çok korktum. <laughs> Tamam tamam. Geçti kızım. Önemli olan tek şey dönmen. Aman tanrım. Kafandaki şey ne öyle?
Hmm. E, hiçbir şey anne, hemen silip yok ederim.